Merhabalar, Fonksiyonel Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videoda bit kaydırma fonksiyonunu ele alacağız. Bu konuyla ilgili iki adet fonksiyon bulunur. Fonksiyon 51 ve fonksiyon 52. Bu iki fonksiyon oldukça benzer. Farklılıkları ise birbirinin tersi olmasıdır. Fonksiyon 51 bitleri sola doğru kaydırırken fonksiyon 52 bitleri sağa doğru kaydırır. Uygulamamıza başlayalım. Açık kontak ekliyorum. M100. Altına da bir kontak ekliyorum. M101. Buradan hattımı devam ettiriyorum. Sonunda da fonksiyonumu ekliyorum. Fonksiyon 51'de. 51 yazdıktan sonra tamama tıklıyorum. Bu fonksiyon 32 biti de destekler. Bu uygulamada 16 bitle devam edeceğiz. Buradaki pulse tiki ise giriş komutlarının yalnızca yükselen kenarı ile işlem yapmamıza olanak tanır. Aksi halde M100 ve M101 biti aktif olduğu sürece fonksiyon her çevrimde tetik algılar ve işlem gerçekleştirir. O sebeple bu tiki aktif ediyorum. Buraya register'ımı yazıyorum. Buraya da kaydırmak istediğim bit sayısını yazıyorum. Buraya 1 yazarsam bitler birer birer kayar. Buraya 4 yazarsam bitler dörder dörder kayar. Tamam diyerek fonksiyonumu oluşturuyorum. Buradaki hattımı da devam ettiriyorum. Ardından PLC'yi çalıştırıyorum. Durum sayfasını açıyorum. R0 register'ını binary olarak inceleyelim. M100, M101'i buraya yazalım. M101 aktif olduğu sürece 1 olarak bitler kayar. M101 pasif olduğu sürece bitleri 0 olarak kaydırır. İnceleyelim. M100'ü aktif ediyorum. 1 olarak kaydı. Pasif ettim. Tekrar aktif ettim. Yine 1 kaydı. Pasif ettim. M101 0. M100'ü 1 ettiğimde 0 olarak kaydı. Tekrar 1 ettiğimde yine 0 olarak kaymış bulundu. Dörder dörder kaydırmayı deneyelim. Online edit demek için CTRL W'ye tıkladıktan sonra evet diyerek yüklemiş bulunalım. Tekrar 1 kaydıralım. 4 bit sola doğru kaydı.
Bunu tekrar bir konumuna getirelim. Ve CTRL W diyerek tekrar yükleyelim. Fatek PLC'lerde bitler birleştirilerek Word haline getirilebilir. Örneğin M0 ile M15 bitleri bir register paket haline dönüştürülebilir. Bunun için M0'ın önüne W harfini yerleştirmek yeterlidir. Bunu da deneyelim. WM0 şeklinde. Enter dedikten sonra CTRL W diyerek kaydediyorum. Buraya WM0 yazdıktan sonra bunu da binary olarak inceleyelim. Alt tarafına da M0 ile M15 arasındaki bitleri yerleştirelim. Tekrar durumu inceleyelim. Burası 10 oldu. Burası 1 oldu. Bir bit daha kaydı. Bunu 0 haline getirerek 0 kaydırmış bulunalım.